Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu yazmamın üzerine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Çimen kısmını yeşille yapacağım ve üzerinin çiçeklerini tek bir renk kullanacağım. Kırmızı, çünkü yazmamın içerisinde tek renk var. Ee, bu şekilde yapacağım. Hemen iplerimin renk numaralarını vereyim. Altın Başak üç yüz yirmi sekiz numara kırmızı, koyu bir kırmızı. Ve yeşil rengim Altın Başak dört yüz otuz dört numara, tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya batarak ipimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapadım. iki tığ battısı ilerledim. Bir defa tığıma ipimi doladım. Sıradaki tığ battıya batarak iki, iki çıktım. Buraya bir trabzan yaptım. Küçük bir yuva oluşturmuş olduk. bir, iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Trabzanın altından girdim. iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan giriyorum. Trabzanın tepesini kapadım. Bir defa tığıma ipimi doladım. Aynı yerden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzanın tepesine kapatıyorum. İki defa tığıma ipimi aldım. Aynı yerden batarak iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir. Trabzanın tepesine kapadım. İki defa tığımı ipimi doladım. Aynı yuvadan giriyorum. Önce bir ilmeğimi, diğerlerinin ikişer ikişer çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Bu trabzanımı sık iğne dolduruyorum. Kapadıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi aynı yuvaya kapadım. Bakın bu şekilde yaprağımızı oluşturduk. bir, iki, üç zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. üç tığ battısı ilerledik. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak iki, iki. bir, iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Küçük bir yuva oluşturdum buraya trabzanla. Tekrar yuvaya girerek iki, iki çıktım. Bu yaprağımın aynısını yapacağım. Buraya da hemen kamera arkasında tamamlayıp geliyorum.
Evet hanımlar, ikinci yaprağımı da oluşturdum gördüğünüz gibi. Son olarak dibindeki yuvaya bir sık iğne yaptım. üç zincirimi çektim. Sıradaki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç. Sıradaki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Bu şekilde yedi tığ battısı ilerliyorum. dört oldu. beş, altı ve yedi. Gördüğünüz gibi. Burada bir defa tığımı ipimi doladım. Sıradaki tığ battıya batarak iki, iki çıktım. iki zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Trabzanın altından girdim. iki, iki. Üzerine dört zincir çekiyorum. Aradan girip trabzanın tepesini kapadım. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar aynı yuvadan girerek üç defa da çıktım. Yine buraya da yaprak yapıyoruz. İki defa tığımı ipimi doladım. Aynı yuvaya girerek ikişer ikişer çıkıyorum. Üzerine dört zincir. Trabzanın tepesine kapadım. İki defa tığımı ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, iki, iki. dört zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dibindeki yuvaya bir sık iğne yapıyorum. üç zincir, sıradaki tığ battıya kapadım. Evet, şimdilik bu kadar yeterli. E, buraya da bu yaprağımın yanına bir tane daha yaprak yapacağım. Aynen bu taraftaki gibi ve tekrar bu arayı vereceğim. Çimenimiz bu şekilde devam ediyor. Ee, şimdi hemen çiçek kısmına geçmek istiyorum. Videomun sonunda birazcık daha çoğaltacağım ve sizlere göstereceğim. Kırmızı ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturduktan sonra yedi tane tığ battısı yapmıştık. bir, iki, üç, dördüncüye ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Başlangıçta çok fazla uzatmıyorum. Çok az uzattım. Parmağımla tuttum ipimi. Zincirin altından girdim, ilmek oluşturdum. Zincirin altından girip ilmeğimi oluşturuyorum ve birazcık uzatıyorum. Bu şekilde ilmek topluyorum tığıma. Evet, beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane ilmek topladım tığıma. Hepsini birden kapatıyorum. Burada dibindeki yuvaya sık iğne yapıyorum bir tane. Evet. Bir tane küçük bir fıstık oluşturduk. Burada bir tane zincir çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada on zincir çektim. Modelimi çevirdim. Fıstığın tam orta kısmından bakın göz kararı ortasından bir tane sık iğne yaptım ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada dokuz zincir çekiyorum. on on yaparsam bu taraf daha bol kalıyor. Daha büyük olmuş oluyor. Birinci de on zincir çekiyorum ben. İkinci de dokuz zincir çekiyorum. Bu şekilde iki tarafta hemen hemen aynı oluyor. Sizler de deneyerek yapabilirsiniz. Ben birinciyi on, ikinciyi dokuz zincir çektim. Burada dibine bir sık iğne yaptıktan sonra bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir sık iğne. İki zincir, sık iğne ile kapadım. İki zincir, sık iğne ile kapadım. Tekrar iki zincir, bir sık iğne. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane minik minik pıtacık oluşturdum. Hemen bir sık iğne ile diğer tarafa geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Burada son olarak bakın fıstığımızı kapadığımız yere aynı yuvaya bir tane sık iğne yaparak üzerine bir tane de zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelim bu şekilde. Ben hemen ikinciyi de yaptım kamera arkasında. Gördüğünüz gibi çimen kısmı da bu şekilde. İki tane yaprak, bir tane çiçek, iki tane yaprak, bir tane çiçek. Böyle devam ediyor. Bence çok zarif ve güzel bir model oldu. Ee, tabii ki yazmanızın içerisinde farklı renkler olursa o zaman sizler çiçeklerinizi farklı renklerde de yapabilirsiniz. Ee, bence yapılabilecek güzel bir model. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tümü olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.